Selamlar efendim. Kappibey ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle müthiş, müthiş güzellikte iki tane kart deneyeceğiz. What If promosu geldi bildiğiniz gibi. What If promosuna baktım. Neler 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 deneyebiliriz, neler yapabiliriz, nelerle oynayabiliriz diye. İki tane kartımız var. Bir tanesi Smalling, stoperde oynuyor bildiğiniz gibi. Smaldini diyoruz biz ona. 1.93 boyu var. İnanılmaz work rate'leri var. Çok hızlı bir oyuncu değil. Özellikle sprint speed'i daha yüksek olduğu için yakalayamayacağından şüphe ediyorduk ama denemeden bilemeyiz. Bu yayında Weekend League'de ne pahasına olursa olsun yenmek de var, yenilmek de var. Deneyeceğiz bu oyuncuları. Smalling'e bakalım. Kaç para verdik Smalling'e? Şu anda Xbox'ta 700K, 699K vermişiz. Buna da 242 400 gibi bir şey verdik. Kante'de birazcık daha ümitliyim. Kante'nin artı 2 alabileceğiyle alakalı da konuşuruz yine. Twitch yayınlarında da konuşuyor olacağız. İki oyuncuyu da deneyeceğiz. Burada ümitli olduğum taraf balansının 95 olması ve Kante artı 2 alırsa kart çok çok güzel bir yere geçecek. Eleştireceğim taraf var fiyatıyla alakalı. Belki Kante'nin daha önce özel kart çıkartmamış olması fiyatını çok yüksek etkiledi. Çünkü geçen sene FIFA 20'de farklı fiyatlandırmalar olsa da 2.8 milyona falan TOTY Kante alabiliyorduk. Bir TOTY kartına neredeyse yakın bir kart mı diye sorarsan tartışılır. Artı 2 alınca olacak mı? Belki olacaktır ama yani çok da birazcık fiyatı pahalı geldi açıkça söylemek gerekirse. Olsun, deneyeceğiz. Bugün ne oynayalım ne oynayalım. Neyse, ona karar veririz. Hadi <laughs> videoya bir geçelim. Gelsin bakalım Kante ve Smalling incelemesi. Muhtemelen 4-1-2-1-2 oynayacak gibi duruyor. Yani CDM'de, CB'lerde falan. Hadi bakalım. Şimdi taktiklere de bir bakalım. Birazcık da müziğin sesini kısalım. Taktik anlamında genelde ben 3-5-2 oynuyorum biliyorsunuz ki. 3-5-2'de tabi haliyle artık Kante'yi CDM'lerimizden bir tanesi olarak yapmak istiyorum. Curtis Jones ve Adama Traore burada biçilmiş kaftan, bunları kullanabilirim. Kante ve Rooney bence güzel bir ikili olacaktır. Belki Kante ve Rooney içerisinden bir tanesine stay back while attacking diyebiliriz. Yani çok daha fazla defansif yönünü görmek istiyorum Kante'nin. Bir de 4-2-2-2'de deneyelim yine Kante'yi aynı şekilde. Burada tabii Curtis Jones'un biraz oynaması zor olacak ama Smalling bu tarafta Kante ile arka arkaya olacak. Curtis Jones... Yok, Curtis Jones burada da oynar ya, ne olacak artık o kadar da değil. Curtis Jones sağ kanatta, Curtis Jones sol kanatta. Curtis Jones her yerde adlı belgeselimize hoş geldiniz. Kante ile şey inceliyor ama her tarafta Curtis Jones adı geçiyor falan böyle. Çift CDM'ini de deneyelim abi. Bu sefer Rooney ileride olsun. Kante ile Curtis Jones oynasın. Neymar bu şekilde olsun. Çift CDM'de de güzel olsun. Yani genelde CDM ve CM kısımlarında deneyeceğiz diyebiliriz kendilerini efendim. Ben gayet yeterli, gayet güzel oldu. Taktiklerimiz de yerinde abi.
Şurada Jones'la şeyi mi oynatalım? Tamam. Bu da muhtemel bir ilk 11'iniz sizin. Bu ne MS? Dün 38'de oynadık. Bugün 60'lara geldik. Ne oluyor? Farklı bir ilde mi dayak yedim de geldim. Şuker var, Veron var. Pek gülmemiş şey ama Şuker yine güzel. Fena bir şey değil. Buradan right mid var. Right mid'i nereden? 4-1-2-1-2 oynasa? Stones Fofana yapmış <laughs> mesela. Çok ilginç ya. Stones Fofana bayağı bir ilginç olmuş. Hadi ilk rakibimiz. Smalling bu arada oyun içerisinde inanılmaz büyük bir abimiz. Kante'yi biraz koşturalım. Staminası nasıl olsa var. Verdi pasını. Attırdı golünü. Kante ilk asistini yapıyor efendim Cruyff'a. Pas görüşü güzeldi. Oyun içerisindeki hissedilebilir özellikleri zaten adamın 95 agility'si olduğu için Kante'nin rahat bir dönüşü olduğunu, hani bizde vardır ya Türkçeden direkt döner mi diye. Evet abi dönüyor haliyle. Tabii bu ilk maçlar olduğu için birazcık daha kolay. Bu gol sevinci turn and zoom diye bir şey. Zoom and turn mu? Turn and zoom mu? Öyle bir şey. Öyle, o şekilde aratabilirsiniz abi. Umut abi hoş geldin. Eyvallah abi, teşekkürler. Sabır sabır demiş. Abi yok, oyuncu denemeye girdik ya. Şu anda Kante. İkinci kadromuz Ozi 1977. Kante Curtis Jones ikilisi şu anda çift CDM'de. Kante çok güzel yerine geçti. Medium high work rate farkındaysanız yukarıda bakarsanız şu anda KDB'yi kovalıyor kendisi. Oyunda bir tane medium high work rate orta sahanızın olması bence çok çok değerli bir şey bizim için. Hızı gayet yerinde. Pası gayet güzel. Atışı işte ise doğru direction dediğimiz o. Kante yine her tarafta top toplayıcı, pas dağıtıcı. Arka tarafta böyle bir hızlı da olan ha maşallah. Ya yırtıl çocuğum benim. Tamam, ileride sağ kanat oynatalım bundan sonra. Yavrum benim be. Güzel. Aynısı bu da deminki gol yani. Bu da deminki gol. Bayağı kanat yani. Pasa bakar mısın oradaki pasa? Çift şeyle verdim. Tatlış kendileri maşallah maşallah efendim. Kante'yi alırsanız. Doğru zamanda doğru yerde olma özelliği cidden o. Yani ben şu an kontrol etmiyordum Kante'yi. Kante'yi rakibim kontrol ediyordu. Pası çok kötü gitti. Cılız gitti ama. Ama özellikle şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Şu an 4-2-3-1'deyim. Şu kovalama işini çok yapıyorsanız bence oyundaki en net kart olabilir Kante sizler için. Yani en kullanışlı kart mı diyeyim artık bilmiyorum ama.
Benim kartı benzettiğim Smalling için konuşuyorum şu anda. Smalling kartını benzettiğim kart Boateng kartı. Daha bir şeyimiz, müdahalemiz falan olmadı tabii kendisiyle. Ama şöyle söyleyeyim, Boateng'e yapı olarak ilk hissiyatta bayağı bir benziyor diyebilirim. Kante küçük olan. Kante <laughs> bir plase çaktık ama 3-3 tabii ki de yani Kante ile yapabileceğiniz skill move da sınırlı. Onunla gidebileceğiniz dribbling move da sınırlı. Benim Kante'yi falan. Blanc mükemmel giriyor araya ya. Kante doğru yerde doğru zamanda. Şu an 4-2-3-1 oynuyorum. Çoğumuzun da aşina olduğunu düşündüğüm bir taktik. Ronaldo ile işi çok güzel bitirdik. Zaten o koşulardan, bu oyunun metası o koşular. Biraz daha o yüzden derin oynuyoruz. Bu koşuları yememek için. Bu koşuları, bu üçgenleri yememek için. Şu anda oyunun ne kadar da fazla sevmesem de yapısını ve bu sadece üçgenle gol atılabilmesini. Ama maalesef ki yapacağımız şey şu. İki şey, yani 2-0 şeydeyiz. Kante'yi arkadaşlar çok fazla şey yapmak istemiyorum. Yani böyle ilk iki maçtan övmek istemiyorum. Ama şöyle söyleyeyim. Ya üzücü bir şekilde iyi. Üzücü bir şekilde çok iyi. Yani ortadayım mesela. Kante'yi seçtim. Smalling, Kante. Kendi, kendi geldi. Kendi takip etti. Medium high work rate işte bu işe yarıyor. Kante'yi geri çektik yine. Orada Smalling birebir de. Smalling'in de bak medium high yine Smalling'in. Smalling farkındaysanız adama doğru koşmuyor. Daha da geriye gidiyor. Daha da geriye gidiyor. Güzel nutmeg denedik şeyde. Hop, çok kötü kaçırdık. Çok kötü kaçırdık. Smalling'i ben çektim. Smalling'in yani aslında Blanc'la aynı yerde durdu. Aynı şeyi yaptı ama Smalling'i çekip gitmemem lazımdı. Ya bu Boateng dediğim şey muhabbet buydu arkadaşlar. Şimdi Boateng'i de o şekilde çekip götürürseniz eğer ki gol yersiniz. Onu size net söyleyeyim. Smalling tekrar. Smalling'den çok güzel, yani çok kritik bir müdahale geldi. Çok kötü kaçırdı. Güzel bir gol yedik. Direkt gitti Werner. Biz orada Blanc seçebilirdik. Seçmedim. Ben onun yerine Kante'yi kovalamak, yani Kante'yi kovalatmak istedim birazcık daha. Blanc da ağır kaldı diyebilirim. Smalling'le beraber ikilisi, yani ikisi cidden ağır kaldı. Benim anlamadığım şey şu. Şimdi solda sürekli Blanc kalıyor. Sağda sürekli Smalling kalıyor. O işi çözemedim. Hafta beni şey yaptı. Yerlerini değiştir düzelir. İlginç bir şey. Bak şu anda başlangıçta iyiyiz.
Ya bir yorum gelmişti Twitter'dan da arkadaşlarımızdan bir tanesi. Ya kart güzel ama uf, Ronaldo of. Kart güzel ama kesinlikle bir süpürücüye ihtiyacı var diye. <clears throat> Süpürücü bir kartın olması da demek şu. Yani daha hızlı, daha pırpır, nasıl böyle Kante tipine pırpır diyoruz. Belki bekten devşirme. O da mümkün olabilir yani. Bekten devşirmeler bu oyunun bence en büyük metası şu anda. Kante'mizi bulalım gene. Kante'miz nerede? Kante'miz güzel bir içe doğru pas attı. Vallahi çok da tatlı. Çok tatlısın be Kante. Aslanım benim. Ya bu kart 92, 91 değil mi şu anda? Bu kart 91 artı 2 alınca ne olacak o hiç yani onu tahammül edemiyorum, tahayyül edemiyorum. Koşu yolunu kapatmaya koşuyorum şu anda. Bir faul yaptık ve ooo. Utandırdı beni, açık konuşayım, utandırdı beni. Kötü bir pas geldi Smalling'den bu arada. Sol ayağıyla attığımız bir pas. Bu sefer kaleciyi çektim. Kante'den kötü pas. Grealish. Smalling çok güzel kapattı. Başta bir önermeyle gittik yayını açarken. Bu çok önemli bir şey bu arada. Smalling çok güzel trend, yani cidden yakalaması inanılmazdı ya. Cidden yakalaması inanılmazdı. Baya baya beğendim ya. Çok da yavaş da gelmedi. Ama şey bir oyuncu değil yani, onu söyleyebilirim. Mesela Reece James ya da ne bileyim nasıl örnek verebilirim? Aynı tipte, aynı tipolojide high medium work rate'li bir Ramos var mesela. Ramos'u alıp tutup böyle ön planda ya da high medium work rate'de Tavernier'den bahsediyorum. Tabii onlar çok hızlı ama o tipte bir adam değil. Peki asıl sorumuz şu. İki maç yaptık. Bu kartlar 800K'ya ve 2.4 milyon coin'e değer mi? Asıl sorumuz o. Ben bir tane daha maç yapmak istiyorum bu soruyu cevaplamadan. Smalling kartı 800K neden etti? Onu konuşuruz. Bence bu arada promoda çok büyük bir hani böyle şey var. Sen söyle adını. Açık var diyebilirim yani. Hani Roma'nın 5 maç içerisinde bir gol yememesi. Ya. Gidip biz aldık diye şimdi o da olur da bana biraz kolaymış gibi geldi dostlar. Yani defenderlar ve işte bekler için, işte stoperler, kaleciler için, sağ bek, sol bek için biraz kolay yapmışlar. O yüzden bu kartı what? Şu an çok ağır oyun, niye bilmiyorum ama neyse, işte ağır oyunda da görmüş oluruz Smalling'le Kante'yi. West Bromwich Albion maçı var.
Ya kestiremiyorum Premier Ligi de. Smalling, yani bu body işi bayağı bir iyi. High average plus bir oyuncuyla oynamak cidden değerli bir şey arkadaş ya. Kante düşürme. Wow. Güzel yakaladı ve güzel aldı topu. Aradığımız şeyler bunlar yani. Hani Kante being Kante yani. Burada başka hiçbir şey aramıyoruz. Bu çok güzel bir maç oldu Kante'yi denemek için ya. Kaybedecek bir şeyimiz yok arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada. Hep beraber selamlar, sevgiler efendim. Kaybedecek hiçbir şeyimiz yok şu anda. Yes be! Robben her zaman ya. Her zaman bir iş yapar bir adam ya. Evet gençler. 3 maç attık. Smalling ile ve Kante ile what if kartları ya olursa kartlarını denedik. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben oyunda birkaç kartın bu kadar fiziksel etkinliğinin yüksek olduğunu gördüm. 1.93 boyu var ama High Average Plus olan body type'ıyla oyunda her zaman ben buradayım diyen bir kart. Kartı 600K çok rahat verirdim. 600-700K belki okeyim o taraflarda. Ama şimdi düşününce de Walker'ın kartı, Walker'ın Inform kartına da yaklaşık yakın bir değer çıkıyor. Walker'ın Inform kartı, iki farklı karttan bahsediyorum şu anda size. Kısaca Smalling ya da Smaldini sizin son el freniniz gibi bir kart. Biraz daha arkada duracak. Adam gelirken arkaya çekilecek. Oyuncuları arkaya kaçırabilecek ancak doğru yerde doğru zamanda doğru mevki savaşında birebir de sürekli kazanacak bir oyuncudan bahsediyoruz. Soruların arasında bu kart yapılır mı, bu kart eder mi? Bence bu kartın 90'lık hali çok çok iyi olacaktır. Bu kartın 90'lık hali çok çok güzel olacaktır. Bence işte 600-700K civarında eder ama o artı işte 800K'ya çıkınca verilir mi? Orada işte birazcık acaba ikonlara mı kaysam diye düşünebilirsin. Kante. Önemli olan taraf bu. Kante kartına kaç para verdik? 2.4 milyon para verdik. Eleştiri. İlk başta eleştirilerden başlayayım. 2.4 milyon bence fazla. 91'den artı 2 alma ihtimali olan, alma ihtimali yani hatta zorda olan diyebileceğim bir Kante'den bahsediyoruz. 91'den 93'e çıkması için Manchester United, Everton, Liverpool, West Bromwich Albion, ne vardı? Liverpool, United, Everton, West Bromwich Albion, bir tane daha var. Bir beş, yani o beşliden 5 maç ard arda olan süreç içerisinde 6 adet gol atmaları lazım Chelsea'nin bu kartın artı 2 alması için.
Kart kötü özellik olarak fiyatı çok yüksek. Tamam meta, tamam çok iyi bir işte uyruk lig, tamam işte Kante hiçbir özel kartı çıkmadı vesaire. Ha bir de Leeds United var. Chat'e teşekkür ederiz, yardım ettiler. Ha bir de Leeds United var. Atarlar mı? Bence atarlar. 1.80 1.90 ortalamayla oynamışlar bu sene. Gol başına, maç başına golde. Bence yapılır. Yani kesinlikle artı 2 alabilecek bir kart diye düşünüyorum. Eleştirilerim bu yönde. Fiyat anlamında bir eleştirim var. 2.4 milyon. Onun da sebebi şuydu. Bu sabah baktığımda geçen seneki Totti Kante'nin neredeyse 2.8 milyona falan çıktığını gördüm. 3 milyona falan çıktığını gördüm. Ve o kartın her şeyi 90'ın üzerinde böyle bir kart. Bu kartı o yüzden böyle bir 2.4'e kıyaslamak. O kart 97 idi. O kart bambaşka bir özelliklere sahipti. Bu kart birazcık daha böyle hani tekne kazıntısı gibi bir kart çıktı falan. Özetlemek gerekirse, iyi taraflarına geçmek gerekirse, iyi taraflarını biraz fazla öveceğim için önce kötülerden başladım. Muazzam bir CDM, muazzam bir defansif orta saha oyuncusu. Pırpır arıyorsanız oyundaki en iyi pırpır. Ben Renato Sanches'de kullandım. Ben Vieira'da kullandım. Ben diğer oyuncuları da kullandım. Karşılaştırabileceğiniz tipte bir oyuncu değil. Birincisi medium high work rate'li. Sürekli geride kalıyor. İleri çıkartmadığınız sürece geride kalıyor. Çıkartsanız dahi hızlı bir şekilde yerine geri geliyor. Bu oyuncunun artı özelliklerinden bir tanesi transition'ların o geçişlerini ve işte jockey değil de hani o şeyle contain dediği adamlar var ya, böyle sürekli işte basıp tuşunuza böyle adamın önüne alarak geriye doğru gidiyorsun. Pas arası yapmaya çalışırken, bir CDM'i kontrol ederken. Bence oyundaki en iyisi bu abimiz. Özellikle ve özellikle son maçımızda çok kötü bir latency'ye karşı, şeye karşı oynadık yani web bağlantısına karşı inanılmazdı yani. Belki package loss yaşadım aynı maç. Ya, ping vardı, rezaletti. Ona rağmen Kante ayaktaydı. O kadar aranan kan bir kartsa 2.4'te verilebilir. Çünkü bu kartın da Chelsea'nin upgrade ile beraber 93 olduğundaki halini ve piyasasını tahmin edemiyorum. Video birazcık uzun oldu, kusura bakmayın. Kante ve Smalling inceleme videosu YouTube kanalına koymuş oluyoruz artık, zaten izliyorsunuz şu anda. Sizleri de seviyorum. Bu tarz şeylerin gelmesini istiyorsanız, incelemelerin gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara vesaire yazarsınız. Takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı neyse yaptınız onları. Öpüyoruz sizleri. Kapı ekranlarını hepiniz. Teşekkürler diyorum. Biz yayına devam ediyoruz Twitch'te. Siz de bir ara uğrarsınız. Bay bay.